Kitabın adı Masal Masal İçinde yüz kırk üç sayfadan oluşuyor. Bu kitabın kısaca konusu. Kitabımda çok sevilen bir padişah var. Fakat bu padişahın çok kötü bir huyu var. Bu padişah yaptığı her şeyi birilerine anlatmaktan zevk duyuyor. Yaptığı her şeyi anlatıyor. Ve onları dinliyorlar. Ve padişahın anlattıklarını dinliyorlar. Ve padişahın anlattıklarını dinledikçe padişah da daha çok anlatmak istiyor. Sonra bir gün padişah vezirine soruyor ki, benden daha hoşgörülü var mı bu dünyada? Veziri ise diyor ki, karşı kentteki kör bir adam sizden daha hoşgörülü diyor. Padişahsa çok kızıyor. <clears throat> Neden olduğunu soruyor vezirine. Vezir ise diyor ki, padişahım, o boyuna vuran her kişiye bir kese altın veriyor diyor. Ve padişah ve vezir onun hikayesini öğrenmek için gidiyorlar. Ve sonra kör adam diyor ki, kuyumcunun hikayesini bana söyleyin. Size hikayemi anlatırım diyor. Kuyumcunun hikayesini anlat, dinlemeye gidiyorlar. Ama kuyumcu ise bir demircinin hikayesini istiyor. Ve daha çok uzun sürüyor bu olay. En sonunda ama hikayelerini öğrenebiliyorlar. Kitabım bunu anlatıyor.